No, I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün ikinci bölümümüz Survival serisini. Arkadaşlar bugün Ediz ile beraber ev yapacağız. Nasılsın Ediz? Hoş geldin videoya.
İyi. Evet, bugün güzel bir ev yapmayı planlıyoruz.
Evet, 4 stack odun topladık videodan önce. Ve biraz kazmayla demir balta, demir kazma, demir balta falan yaptık. Arkadaşlar biz eve geri döndük. Burayı uygun bulduk. Yani gayet güzel duruyor. Ben direkt başlıyorum.
Tamam, sen temel at. Ben de birkaç eşya şey yapıp geleyim.
Şöyle. Şunun altını doldururuz.
Emirhan,
Efendim.
İsim etiketi bulduğumuzda papağanın ismini yorumlara koymak isterim.
Evet. Benim papağanımın ismi
Papağanın ismini yazın. İsim etiketi en çok ne denirse isim etiketi bulduktan sonra onun adını koyacağım. Yorumlara yazın.
Ben kendi papağanımın ismini Afacan koyacağım bulursam.
Benimkini de siz belirleyin bakalım ne olsun. Emirhan istiyorsan ver biraz. Ben de şey yapayım.
Dur şimdi. Kafamda bir şey var. Bozulursa kötü olur.
Yani ilk temelini atsan.
Sen şu yeri doldursana bak. Toprak bulabilirsin.
Ya normal odunla tamam at biraz.
Hayır, şurayı. Dur ya.
Şu alt toprakla okey.
Al gel gel.
Dur hemen
Bak. Sen al şunları, şu altı kapat. Böyle kır koy. Direkt.
tamam. Çevireyim mi yoksa?
Çevir.
Ha, tamam.
Öbür türlü odun mu dayanır lan?
Toplam iki stack yeter zaten. Ben birazdan uyumaya giderim. Gece oluyor.
Ben direkt uyuyayım, uyuyabiliyorsun.
İstersen sen uyu.
Dur biraz bekleyeyim de. La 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 la. Arkadaşlar geçen videoda olduğu gibi 12 dakikayı geçerse. Aa kanka. Biraz garip olacak.
Sanki.
Yok ya, iyi bence.
Neyse üst katını biraz daha çekerim. Dur şimdi. Nasıl olsun?
Yani bence iyi.
5 kat şöyle olsun. 2, 3, 4, 5. Tamam.
Yani dörder dörder yapalım mesela. İşte
Allah.
ben bir tane kürek yapayım hızlı şey yapmak için.
1, 3, 4, 5. Kan direkt üstüne koy. Üstüne koy. Boş ver.
Bir tane hemen kürek yapıyorum.
Kürek yapma.
O şey, toprakları kıracağım.
Hayır, toprakları kırma. Direkt üstüne yap.
Öyle kötü görünür ya.
Oğlum direkt sen tahtayla kapla, boş ver. Zaten biz yine tahta kazmaya gideceğiz büyük ihtimal. Pek geçeceğini sanmıyorum. Oğlum kırma, direkt üstüne koy. Bok gibi görünecek sonra. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Değil mi? Güzel alt zemin olsun işte.
Oğlum alt zemin bak böyle çok kötü görünüyor evin içi.
Tamam, bir üst kata mı çekeceğiz şeyli? Ya aslında böyle iyi.
Evet. Oğlum neyse sen istediğin gibi yap da ben ayarlarım sonra. 3, 4, 5.
Ya böyle ayrı bir havası var bence. Bana göre böyle. Neyse, bu konuya sonra karar veririz ya.
Arkadaşlar yoruma yazın. Sizce benim dediğim mi yoksa Ediz'in şu an yaptığı mı? Hemen yoruma yazın.
Yani bir tık daha yükseltelim mi sizce?
Yoksa böyle mi dursun?
Son durumunu gösterirsin sen. Şu an bir ev bittiğinde.
Şöyle. Sonunda ev yapıyoruz.
Bir işim çıktı da bir dakikaya geliyorum.
Tamam. Arkadaş baskın yedi galiba.
Emirhan,
Efendim.
benim işim çıktı da. Yani çıkmam lazım.
O da baskını yedi arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Bu videonun devamını ben sonra çekerim büyük ihtimal. Bir dahaki videoda, yani videonun devamında görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, dünkü videomuzun, yani benim için dün oldu. Dün akşamki videomuzun devamını çekiyorum arkadaşlar. Dün yarıda kalmıştı evimiz. Ben de bugün yani ev yarıda kalmasın, tamamlayayım diye bir uyudum, sabah oldu şimdi yani gerçek hayatta öyle. Hemen uyuyalım gerçekte ya oyunda. Zaman algım gitti dünkü olay yüzünden. Dün şu an arkadaşım yok çünkü biraz yani kendisi yok. Bu sefer tek çekeceğim bu videoyu. Yani videonun devamını. Şimdi arkadaşlar bu bölümümüzün amacı şeydi. Evi tamamlamaktı. Şimdi ben biraz odun toplayıp geleceğim arkadaşlar. Odun topladığım zaman videoyu tekrardan başlatacağım. Hadi Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, odun topladım geldim şimdi. Arkadaşlar şimdi evimizin yani kaplama kısmına başlıyoruz. Şöyle. Hemen kapayalım şunları. Arkadaşlar bu arada abone olup ve like atmayı unutmayın. Ve eğer videomda bir eksik varsa söylerseniz onu tamamlamaya çalışırım. Lütfen eksiğim varsa söyleyin yani. Şöyle cam kısımlarını sonradan yaparım. Hopa. Biraz ev sanki küçük oldu ama yapacak bir şey yok şimdilik böyle. Arkadaşlar bu arada benim kendi Minecraft sunucum var. Yani o sunucuya da beklerim sizi. IP'yi ben yorumlara bırakırım. 1.17.1 7.24 aktif değil fakat söylerseniz yani Discord'a gelmeyi de unutmayın arkadaşlar. Şöyle.
Merdiven yapalım 2 dakikada. Bizim ev neredeydi? Meşale de gerekecek. Meşale vardır inşallah burada. Yok. Biraz meşe yapacağım. Meşe ne? Hatta girişi biz direkt buradan yapalım. Daha güzel olur. Lan. Tamam şöyle. Güzel durdu şimdilik ev. Arkadaşlar bu arada yani ileride daha güzel bir ev yapacağım ama şimdilik bu benim konaklama ihtiyacımı görsün diye böyle yapıyorum. Sonradan daha güzelini yapacağız tabii ki de. Aklımda değişik değişik şeyler var. Villa falan. Eski survival şeylerimi de yapıyordum hep. Ama bu aralar pek yapmıyorum. Odun yetmeyecek herhalde. Ne kadar çok odun gitti ya. Arkadaşlar bu arada neden Roblox videosu gelmiyor diye söylerseniz, yine dediğim gibi içerik yok. Kalmadı. Neyse ben yine birazcık odun kırayım. Bir stek falan. Biraz yemek de almam gerek. Bakayım kaç dakika olmuş. 5 dakika olmuş. Arkadaşlar o zaman bu video biraz 11 dakika falan oldu. Ben yine bir bistek toplayayım. Gelirim arkadaşlar. Geleceğim hemen. Bistek odun toplayıp. Evet arkadaşlar geri geldim. Yine bistek topladım. Şimdi arkadaşlar biraz acelem olduğu için şu evi bitirip hemen videoyu bitirmem gerek. Şöyle.
Ya şöyle. Arkadaşlar bu arada bu videodan sonra ben diğer videoyu çekeceğim zaman evin içini güzelleştireceğim. Şu anlık şöyle kalmasını düşünüyorum. Çünkü bayağı bir acelem var. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evimiz oldu. Yani ben bunu güzelleştireceğim daha. Her neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Evi daha güzelleştireceğim. Bay bay arkadaşlar. Allah'a emanet olun.